Tanıdık geliyor mu?
Sen bu bilekliğe neden takıldın bu kadar?
Bunun kime ait olduğunu bulmadan içim asla rahat etmeyecek.
Kapılmamak için mücadele etmekten çok yoruldum. Birlikte küçük bir kasabaya taşınsak mesela. Şöyle gözlerden uzakta.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Beyza yeniden Hançer ve Cihan'ın birlikteliğinden korkacak, Hançer'in üzerine büyük bir iftira atmak isteyecek, bu şekilde Hançer ve Cihan'ın bir daha görüşmesini engelleyecek, öte yandan Nusret Yonca'nın kaçış planı yaptığını öğrenecek, Mukadder'in de bunda parmağı olduğunu öğrenince deliye dönecek, Beyza ise Yonca ve bebeğin bulunması için elinden geleni yapacak, Yonca hayatının en büyük şansı ise Hançer'le karşılaşmak olacak, Sinem ve Melih ise mutlu olacaklarını düşünseler de Cihan bu evliliğe karşı çıkacak, Cihan ve Melih birçok kez karşı karşıya kalacak, bu da Cihan'ın öfkesini daha çok büyütecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.